Önce ben başlayacağım. Sığırlar ve mandalarda yerli sığır ve yerli manda olarak Afrika mandası, Kuzey Afrika mandası hepsi Bovidae familyasındadırlar. Ancak farklı cinslere ve farklı kromozom sayılarına sahiptir bu mandalar. Sığır ve mandalar tarihte yaklaşık olarak aynı dönemde seçilmiş bir şekilde süt ve et için evcilleştirilmişlerdir. Suya olan düşkünlüğü nedeniyle bufalo olarak bilinen yerli manda, sığırlardan ayrılan çeşitli özelliklere sahiptir. Suni tohumlama kısmına geldiğimiz zaman sığır ve manda arasında ayrıcı özelliklerden olan üremeyi görüyoruz. Birçok benzerlik var bunda ama buna rağmen iki tür arasında üreme fenomenlerinin farklılıkları ilgi çekici. Birlikte inceleyecek olursak sığırlardan başlayacağım ben size. Ergenlik ve puberta, dişilerde düveler normal bir luteal fazın izlediği ilk azgınlıkta ergenliğe ulaşmakta. İlk yumurtlamadan sonra da kısa döngülerde yumurta sıklıkla üreme sistemi tam olarak işlevsel hale gelmeden ortaya çıkıyor. Ee, şekilde de gördüğünüz gibi düvelerde e, farklı bölümler var. Bu bölümlerde ergenlik yaşı çeşitli faktörlerden etkileniyor. Dönemsel olarak vücut ölçüsü kriterleri, canlı vücut ağırlıkları gibi ölçümlere dayanmakta. Vücut boyutunu belirlemek için genel olarak canlı vücut ağırlığının yanı sıra omuz boyu, uzunluk, pelvik alan ölçümleri gibi diğer ölçümlerde kullanılabilmekte. Resimde gördüğümüz Holstein ırkı için genetikinde vücut büyüklüğünü tanımlarken vücut ağırlığı ile iskelet büyümesini, vücut kompozisyonu ölçümlerini birleştiren bir veri tabanı mevcut. Genelde yetiştiriciler bunlara bakarak, daha iyi tanımlayarak yardımcı oluyor ve bu şekilde seçiyorlar inekleri. Düvelerde düşük besi alımı ve yavaş büyüme de ergenliği haftalarca geciktirirken yüksek düzeyde beslenme hızlı büyüme de ergenliği hızlandırmakta. Genel olarak önerilen beslenme seviyelerine sahip düveler için ortalama ergenlik yaşı sütçü ırklarda on ila bir ay, etçi ırklarda on bir ila on beş aydır. Zebu düvelerinde ise şu resimde görüyoruz, zebu düvelerinde on sekiz ila yirmi dört ayda ergenliğe ulaşmakta. Bununla birlikte ergenlik çağında ilk far-, ırk farklılıkları beslenmeden etkilenmeyecek şekilde farklılıklar gözlenmekte. Bir de mevsimsel farklılıkları görüyoruz. Bu da prepubertal dönemde kış koşullarına denk gelen ergenlik, e, hayvanların ergenlikleri gecikiyor. Düvelerde yeterli beslenme sağlanırsa da prepubertal östrüsten düzenli olarak tekrarlayabiliyor. Erkeklere geldiğimiz zaman erkeklerde ergenlik ejakulatın bir, e, ineği gebe bırakmak için yeterli spermatozoa içerdiği yaş olarak tanımlayabiliriz kısaca. Boğada ergenliğin başlangıcında en erken değişiklikten biri on iki ila yirmi hafta arasında.
L H'ın pulse salınımının sıklığıyla gözlemleniyor artışındaki. Bu L H deşarjları Leydig hücrelerini, Sertoli hücrelerin farklılaşması ve spermatogenez için gerekli olan testosteron salgılanması için uyarıyor ve bu şekilde oluşum başlıyor. Hücresel farklılaşma seminifer tübüllerde yaklaşık beş aylıkken olgun spermatozoa varlığı ile birlikte buzağılık döneminde testislerin seminifer epitelinde kademe olarak gerçekleşiyor. Ergenlik yaklaştıkça da testisler artan sayıda spermat üretiyor. Irklara göre de ergenlik döneminde yaş vücut ağırlığı bakımından farklılık gösteriyor. Örneğin Holstein boğaları Angus ve Hereford'a göre daha erken ergenliğe ulaşmakta.